Merhaba arkadaşlar, ben Cenk ve bugün Tekkit Life serisine başladım. Aslında devam ediyorum. Dördüncü kaç bölüm çektik toplam? 5 bölüm mü? 5. bölüm ise 6. bölüm, 6. bölümünü çektiysek 7. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar serverda bir sorun oldu. Birbirimizin serverına giremiyoruz Ahmet'le. Benim bilgisayardan ya da Ahmet'in bilgisayardan kaynaklanan bir hata yüzünden. O düzelene kadar tek çekeceğim. Ahmet de tek başına exit çekecek. Evet arkadaşlar, serverda gittiği için yeniden başlıyorum. Ama bu sefer daha çok bilgiliyiz ve daha çok eğlenceli şeyler yapacağız. Oyun modu hayatta kalma, bonus sandık açık, hileler kapalı. Seed CD'de şey yapalım. 147. O namlok mu kapalı? 147 147. Tamam. İsmi ne olsun? Juvia olsun. Benim Minecraft skinim. Evet, zemin inşa ediliyor. Evet, bakıyoruz nasıl bir yerde doğduk. Yani şunlar şey, kendim oynadığımda yaptığım şeyler. Oo. Evet. Hayalim. Şu an ben burada bir sürü enerji görüyorum ama siz görmüyorsunuz ama göreceksiniz. Benim için bunların hepsi enerji. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yerde doğmuşuz. Ama ev yapacak yer yok. Evde herhalde çöle yaparım. Ağaç da var yanında. Yanımızda koskocaman bir okyanus. Bonus sandığı arayalım. Bonus sandık nerede? Ben nereden atladım buraya heyecanla? Heyecanla atladık ama nerede doğduğumuzu unuttuk. Lan harbi unuttuk. Şu ağaçların arasında doğduyduk. Lan harbi kaybolduk. Benim sandığım nerede? Bonus sandığı açtıydım ben. Etrafında ışık yanacak. Ulan bonus sandığım nerede? Meşaleli bir şey, meşaleli. Şu an bonus sandığı kaybettim. Fail'la başladık. İnşallah fail'la devam etmeyiz. Burada değil. Burada kesin değil. Şuralarda doğduk diye hatırlıyorum. Ay çok güzel de seed. 147 147.
Evet, bu arada copper da bulduk. Yani bakır. Evet, yaklaştık gibi hissettim bonus sandığa. Bonus sandıkla videoyu şey yapmayayım bence. Aramakla geçirmeyelim. Hemen normal başlayalım videoya. Ya. Evet arkadaşlar. Aha, ışık, meşale. Aha, bonus sandık. Oo, sonunda. Ha, şimdi oldu. P'mizi yiyelim, P'mizi ve ağaçlara girelim. Şurada ben büyük bir ağaç gördüm. İlk ağaç. Şurada lav da var. Yanardağda gördüm. Yanardağ gibi bir şey. Tuh. Yok oldu ağaç. Hepsini almış mıyız? Yok, daha burası var. Evet, şöyle doğru gidelim şu tarafa. Şu kediyi de artık besleriz. Evet, şurada Ümit Burnu gibi bir yer var. Evet ya, güzel yerdeyiz. Evimizi bu şöyle yaparız. Düzleştiririm ben burayı bölüm arasında. Crafting table falan yapalım. Nereden taş bulabiliriz? Hemen şuradan kazalım. Ki bende vardı. Bonus sandıktan gelen kazma. Evet, taşı bulduk hemen. Biraz taş kazalım. Arkadaşlar maden bölümlerini çekmeyeceğim. Gördüğünüz gibi hileleri kapattım. Yani hiçbir ihtimalle böyle maden alamam. Game modda falan. Yani hileler örnek vereyim şuraya. Game mode 1. Oha, hileler açık. Hileleri açmış mıyım ben? Allah belanı ya. Ben bu hileleri kapattım diye biliyorum. Rezillik. Neyse, maden bölümlerini de çekeceğim arkadaşlar ya.
Maden bölümlerini çekmeyecektim sıkıcı olacak diye. Şimdi çekmek zorundayım. Neyse arkadaşlar, benim game mode kullanmayacağımı biliyorsunuzdur. Bir kez kullandım, o da yere düştüm. Orada malzemelerimi almak için geri kullanmıştım video çekerken. Başka yok yani. Yani ben madeni zaten öyle şey yapacağım. Hemen kazarım birkaç tane yetecek kadar. Onları şey yaparım. Sanırım biraz daha ağaç toplayacağız. Evet, ağaç toplama operasyonu başlayacak. Bundan bu kadar düşeceğini biliyordum. Şundan hepsi düşecek ama. Rubber ağaçlarını da dadansam hemen sawmill üretip şey yapabilirim. Yok ya, sonra dadanırız. Şimdi normal ağaç toplayalım da bir. Aa, rubber'dan da biraz düştü. Olsun. Evet, ağaç bu arada arkadaşlar sahur olduğundan, yani sahurdan sonra çektiğim videoyu çabuk susamayayım diye az konuşacağım. Kusura bakmayın. Büyük ihtimal ikinci bölümden suyla enerji üretmeye geçeceğiz. Evimi falan ilk bölümden yapayım mı yoksa? Evet, evimi bence ilk bölümden yapmak güzel olur. Hatta evimi ben mağara evi olarak yapayım diyorum. Hemen girelim o geçen kazdığım mağaraya. Şu Ümit Burnu gibi yerden şuraya kazdıydım. Evet, şuraya kazmışım. Şunları hemen içeri alalım. Kapı falan yapalım. Biraz.
Yan koy. Şunu yan koy. Dik koy, dik koy. Dik koy, dik koy. Şunu yan koy. Dik koy, dik koy. Şunu da evet. Şimdi benim meşalelerim de vardı. Almayı unutmuşum. Bu arada neyse. Hemen buraya ben bir ne yapsam? Kapı yapayım. Kapı yapayım. Önce şey yapacağız. Fırın yapalım tabii ki iki tane. Sonra şunları dönüştürelim. Kapı yapalım. Şimdi iki tane fırını da koysak şuraya. Tamam. Onlar kömür olsun. Ben de şunları hepsini çevireyim. Ve sandık yapalım. Şunun üstüne koydum. Tamam. Her şeyi atalım ve buradan gereklileri alırım ben. Hı. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Şunları al. Şöyle şuralara koy. Tamam. Şimdi bunları da şuraya koyalım. Evet ve odun kömürü üretilsin orada. Ben de o ara ne yapsam acaba? Şunu üretilen kömürlerle meşale yapıp az bir derinlere gidelim.
Sahur açıklamasını yaptığım için mutluyum. Şu an az sessiz konuşuyorum hem de kendimi yormuyorum. Büyük ihtimal ikinci bölüm suyla enerjiye geçeceğim. Yaklaşık 2 haftadır da video çekmiyormuşuz. Onun nedeni ise bu. Ahmet'le bizim sorun. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Ahmet şu an exit çekmesi lazım. Aha. Silver mı bu? Tin. Tin neydi? Kalaydı herhalde. Ve mağara sesi duydum. Nerede mağara ki? Bu tarafta mı? Bu tarafta mı? Aha. Maden. Ne o? Bakır. Bir dakika. Güzel yer. Şu an This is Sparta mı çaksam? This is Sparta. Enderman baktı. Oo. Neyse geri geleceğim ben Ender. Ay.
Gel gel. Evet. Kazmam bitti ama gidip tekrar yapabilirim. Ve maden yapacağım yerde belli. İlk bölümden az maden yapayım. Bölüm geç, bölüm öyle boş durmasın diye. Bu suyu tekrar açacağız tabii ki. Hemen şunları yanımıza alalım. Ve bir 64'lük alsak yeter. Hemen oradaki birkaç demir alıp geleceğim. 3 tane demiri. Hatta orada dururum. Yanımızda sonuçta her şey var. Burası değil mi? Ay suyu kapatmışız. Neyse. Oo, hemen demire başladık. Bayılıyorum ilk bölümden maden mağara bulmayı. Creeper üremiş. Aşağısı güzel yere benziyor. Bu arada şundan yapsam malzemelerimi, onun için de demir lazım. Şöyle yapacağız. Tık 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 tık. Hemen hemen hemen. Orada bir keşfe çıkalım. Bu taraf nereye gidiyor? Güzel yermiş. Çok bereketli bir mağara bulmuşuz. Şükür. Ananı. Oy. Lan bekle bekle. Öldürecek şerefsize bak. İbneye bak. Yani buraya zırh falan yapmam lazım demirleri toplayıp. İlk bölümden böyle zırhım da olsun. Aha. Kömür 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 en güzel yakıt ya. Yenilenemez ama yine de en güzel yakıtlardan birisi.
Ben size yenilenebilir, yenilemez yakıtları anlatayım o ara. Yenilebilir yakıtlar, yenilenebilir yani yenilebilir değil, yenilenebilir yakıtlar sınırsız. Örnek verirsem rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, su enerjisi falan. Yenilenemez yakıtlar, yenilenemez fosiller, örnek petrol, kömür gibi. Fosiller olsun, likit olsun, bilmem ne falan olsun. Onlar da yenilenemez enerjiye giriyor. Biz Tekkit'te özellikle yenilenebilir enerjiye önem vereceğiz. Güneş enerjisi çok klasik geliyor bana. Başka ne var? Rüzgar, onu da kullanacağım. Rüzgar türbini yapacağım ama ilk başta tabii ki kullanabileceğimiz ne var? Koskoca önümüzde okyanus var. Okyanustan üreteceğim enerji. Bu arada bayağı bir maden topladık ilk bölümden. O zaman ben uzatmayayım bölümü. Hemen gidelim. Tamamdır. Ben işimi hallettim. Gerisini bizim canavarlar düşünsün. Onu satayım, Enderman sandım kömürü. Her neyse, başla. Neyse arkadaşlar, bölümü ben burada keseyim. 20 dakika olmuştur video. Ve kronometre açmayı unuttum yine. O zaman bu videolukta bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben maden bölümünü bitirmiş olurum. Hepsinden ikişer üçer tane, bir üç tane işte üç tane çıksa. Dur kapatayım bölümü. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.